Ömer dedim, artık ülkemiz için ölüm kalım meselesi. yirmi yıllıktır biz beraber mücadele ettik. Semih Terzi'nin hain ve alçak olduğunu, ülkeyi felakete sürüklediklerini, onun mutlaka öldürülmesini ifade ettim. Sonra belki bir kurtulma umudu olabilir diye bir tarif ettim bölgeyi. Ee, dedim, Ömer dedim, bunun sonunda şehadet olduğunu biliyorsun. Komutanım feda olsun dedi vatanına. Hakkını helal et dedim. Komutanım helal olsun. Siz de helal edin dedi. Ondan sonra işte görevini yerine getirdi.
Allah şehadetini kabul etsin paşam.